Asgari ücretlinin çocuğuna buyur gez diyor. Sayın Erdoğan, senin bu söylediklerini ancak ve ancak etrafındaki ihaleci gençler yapabilir. Pudracıları söylemiyorum. Mesela eşinin, dostunun, yandaşının çocukları yapabilir. Mesela doymak bilmeyen rantçılarının çocukları yapabilir. Mesela bol maaşlı danışmanlarının, müdürlerinin çocukları yapabilir. Masraflı tavsiyelerini, lüks zevklerini kendine sakla. Gençlerimizin hayatını da, hayallerini de, enerjisini de çaldınız. Eğer ülkemizdeki gençlere illa bir tavsiye vermek istiyorsan benim gibi olmayın demen yeterdir.
Sayın Akşener'in ironik göndermeleri her grup toplantısında olduğu gibi bu grup toplantısına da damga vurmuş. Bu gençlere Sayın Cumhurbaşkanı'nın tavsiyeleriyle ilgili de ben geçtiğimiz günlerde bu haberi sizlerle paylaşırken herhalde Sayın Cumhurbaşkanı şaka yapıyor olmalı demiştim. Çünkü Sayın Akşener de değindi zaten, asgari ücretlinin çocuğu nasıl gidecek, diğer gençlerimiz nasıl gidecek, insanlar evden burunlarını dahi çıkaramazken ülkelerini, Avrupa'yı, dünyayı nasıl görebilecekler diye bir küçük hesaplama gördüm Twitter'da. Bir kişinin yurt dışına çıkabilmek için gerekli olan evrakları tamamlayabilmek için 12.500 lira civarında bir paraya ihtiyacı var. Hele bir de eşinizle, sevgilinizle, arkadaşınızla çıkmayı düşünürseniz bu rakam otomatikman ikiye katlanıyor ve 25.000 liraya çıkıyor. Tabi orada bir de harcamalar yapacaksınız. Kur farkı var. Mesela siz buradan aldığınız TL ile oraya gidip döviz alacaksınız. Euro ya da dolar alacaksınız ve onu harcayacaksınız. Yani sizin imkanınız olduğunda yurt dışına gidip gelebilmek için asgari 50.000 Türk lirasına ihtiyacınız var. Bu şartlarda Edirne'den burnunuzu bile çıkaramazsınız maalesef. Bu tavsiye tarihin tozlu raflarında yerini almaya müsait bir tavsiye olarak karşımıza çıkıyor.